Buyurun.
Tabii inşallah Hz. İsa'nın şemaliyle ilgili bilgi vermek istiyorum inşallah. Yeşile bakan gri gözlüdür. Keskin bakışlıdır. Yüzü hafif çilli. Altın rengine bakan kestane rengi saçlı. Sakalı da aynı renk. Saçları saçını taramış ve sanki saçından su damlıyor gibi ıslak görünümlü. Bakımlı, hafif dalgalı, yani ne dümdüz ne de aşırı kıvırcık. Kulak memesini kapatmakla beraber yanlardan omuzlara inmeyen fakat enseden iki kürek kemiği arasında değer vaziyette aşağıya sarkık şekildedir. Saçlarının kulaklarına kadar olan bölümü düz, aşağı kısmı dalgalıdır. Uzuna yakın orta boylu, geniş omuzlu, ince bellidir. Yüzü dupduru ve pırıl pırıldır. Sanki hamamdan yeni çıkmışçasına al çehreli. Yüzü hem ağırbaşlı hem canlıdır. Ağzı burnu kusursuz güzellikte, alnı düzgün ve temiz. Sık sakallı, küçük ve güzel burunlu, gözleri ateş gibi parlaktır. Yüzü kırmızıya çalar beyaz renkliydi. Ayakları ve elleri temiz ve parlaktır. Görünüşü kibar ve hoşnuttur. Atletik yapılıdır. Kibar ve uzun parmaklı, mükemmel şekilli elleri vardır. Çevik ve güçlüdür. Ona bakanlar doyamazdı, dikkatlerini de ondan çevirmek istemezlerdi.
İsa Mesih'i.
İnşallah, evet.
İsa Mesih'in bu görünümünü daha önce biliyor muymuş Luda?
Have you know this information about the Jesus before?
Evet. Çok yakışıklı Hz. İsa Mesih. Göreceksiniz inşallah, yakın zamanda gelecek.
Jesus is very handsome and you'll see soon, very soon.
İnşallah.
Yes, he return.
İnşallah.
İnşallah.